Benim yeğenim Elif ODTÜ fiziği kazandı. Bizi de beni de çok gururlandırdı. Kaydını yaptırdık. Dün annesiyle beraber Ankara'ya gittiler yurda yerleşmesi için. Bugün de ilk ders günüydü. Fakat dün bizi biraz tatsız bir sürpriz bekliyormuş meğer. ODTÜ'de kampüs içerisindeki yurtta 4 kişilik oda normal. Hani öğrencilerin şartları aşağı yukarı belli. 6. katta bir oda vermişler ve 6. kata asansör yok. 2025 yılında ODTÜ gibi Türkiye'nin göz bebeği üniversitelerinden birinin yurdu hala 1950'ler çağında yaşıyor. 6. kata çocuklar bakın 3 tane valizi vardı. Annesiyle böyle zar zor birkaç seferde çıkarmışlar. Su çıkaramadık diyor. Yani her gün o öğrenciler o 6. kata nasıl bir şeylerini, eşyalarını taşıyacaklar? Hakikaten Türkiye'nin bugün geldiği seviyeye çok da yakışmıyor. Şimdi bununla bağlantılı bir haber için anlattım bunu. Çünkü üniversiteler, devlet üniversitelerindeki yurtların durumu çok da böyle istediğimiz düzeyde değil. Zira Boğaziçi Üniversitesi'nde de öğrenciler eylemdeler ve nedeni bu sefer çamaşır yıkama ücreti. Çok da haklı bir eylem. Üniversitede yurtta öğrencilerden 5 kiloluk çamaşırları için, yani kirlendi çamaşırları, bir seferde 200 lira istenmiş. Öğrenciler de fakülte önünde leğenlerle çamaşırlarını yıkadılar. Kıyafetlerini de idarenin önünde kuruttular. Biz bu parayı vermeyeceğiz diyorlar.
medyaankara.com.